Evet, bu bölümümüzde Crown Micro Intercom cihazı veya herhangi bir marka intercom cihazı kaska nasıl montajlanır, çok pratik ve hızlı bir şekilde nasıl yapılır bunu size göstermeye çalışacağım. Öncelikle kaskımız burada. Kutu içeriğimizi tamamen masa üzerine serdik. Bütün detaylarını tek tek buraya koyduk. Gözümüzün önünde bulunuyor. Tabii ki tavsiyem intercom cihazınızı kurmadan önce kitapçığını okumanız ama bunu genellikle sevmeyiz. O yüzden okumasanız bile çok pratik bir şekilde bir yöntem var. Öncelikle kaskımızın altına, masanın üzerine kaska zarar vermeyecek, kaskın çizilmesini engelleyecek yumuşak bir malzeme koyuyoruz. Bu sırt, sırt koruma da olabilir veya kumaş, kumaş bir malzeme de olabilir. Kaskımızı evirip çevirirken boyasına herhangi bir zarar gelmesin diye bu önemli bir detay. İkinci olarak kaskımızı aldık. Öncelikle kaskımızın iç petlerini çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Uzman kullanıcılar, daha önce intercom cihazı montajlamış olan kişiler iç petleri çıkarmadan da bunu kolaylıkla yapabilir. Ama eğer uzman değilseniz, daha önce intercom cihazı montajı yapmadıysanız çıkarmanız sizin faydanıza olacaktır. Çünkü çalışma alanınızı kolaylaştıracaktır. Zaten iç petleri çıkardığımız andan itibaren kulaklık yuvalarını buralarda görebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Dolayısıyla yapacağımız montaj için zeminimiz hazır. Şimdi burada önemli bir nokta daha var. Intercom cihazı sol tarafa montajlanır. Çünkü sağ tarafta gaz verdiğimiz için, gaz verdiğimiz elle intercom cihazımızı kontrol edemeyeceğimiz için debriyaj veya fren manetini kullandığımız sol elle intercom cihazı kontrol edildiği için her kaskın soluna yerleştirilir, sağına değil. O yüzden sol taraftan çalışacağız. Kaskımız kapalı kask olabilir, çene açılır olabilir veya yarım olabilir. O yüzden bütün intercom cihazlarının içerisinde iki tane aparat gelir. Bir tanesi mandallı, bir tanesi yapışkanlı. Yapışkanlıyı kullanmak istiyorsanız kaskınız eğer yarım kask veya çene açılır bir kasksa bu yapışkan aparatıyla, çift taraflı aparatla şu adaptörü buraya yapıştırabilirsiniz. Ama eğer kaskınız şu anda kullanmış olduğumuz kask gibi eğer kapalı bir kasksa bu mandalı kullanmanız daha faydalı olacaktır. Bunu kullanmanın yöntemi de çok basit. Zaten şu şekilde hazır geliyor. Kutunun içinden çıkan şu aparatla birlikte öncelikle alyan vidalarını gevşetiyorsunuz. Daha sonra intercom cihazınızın konumlanmasını istediğiniz alana şu aparatı dış kabuğun içine, burayı da üstüne gelecek şekilde ileri doğru itiyorsunuz. Bazı kasklarda şu aralık çok daha dar olabilir. O yüzden bu aparatı yerleştirirken öncelikle şu mandalın uç kısmını yerleştirdiğinizde ufak ufak hamlelerle ufak ufak iterek yerleşmesini sağlayabilirsiniz şu şekilde. Yani her kaskta iç kabukla dış kabuk arasında mutlaka bir boşluk vardır. O boşluğun arasına giriyor burası. Daha sonra alyan anahtarımızla oynamasın, çıkmasın, düşmesin diye buradaki alyan vidalarını güzelce sıkışır, sıkıyoruz, sıkıştırıyoruz. Sonuna kadar, gittiği yere kadar yani.
Güzelce sıkıştırdıktan sonra da zeminimiz artık hazır. Hemen cihazımızı buraya montajlayabiliriz. Beklememize gerek yok, kulaklıkları takmamıza gerek yok. Cihazımızı yerleştirdik. Bundan sonra yapılacak olan işlem de kulaklıkları ve mikrofonu yerleştirmek olacak. Öncelikle kulaklığı alalım. Burada da hassas bir detay var. Kulaklığa dikkatinizi özellikle çekeyim. Farkındaysanız bir tanesi kısa kablolu, bir tanesi uzun kablolu. Bu her intercom cihazında böyledir. Öncelikle intercom cihazımıza bağlantısını yapıyoruz. Yaptıktan sonra kaskımızı kendimize çeviriyoruz. Kısa olan kulaklığı intercom cihazının yakın tarafına montajını yapacağız. Kısa olmasının sebebi de zaten bu. Şimdi buraya montaj yapmadan önce her kaskta farklı olabilir intercom yuvası. Hatta bazı kasklarda intercom kulaklık yuvası olmayabilir. Eğer intercom kulaklık yuvanız yoksa kesinlikle intercom kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Kaskın içine oyarak, iç kabuğu oyarak bu kulaklığı yerleştiren firmalar veya kişiler var. Bunun tehlikeli olduğunu kesinlikle belirteyim. Kaskınızda eğer intercom yuvası varsa intercom kullanmanızı tavsiye ediyorum. Benim farkındaysanız intercom yuvam şu şekilde hazır, yuvarlak ve bu ölçüyle birebir uyumlu. Böyle yerleştirdiğim zaman direkt içine giriyor. Eğer sizin bu ölçünüz uyumlu değilse bütün intercom cihaz kutularının içinden çıkan şu aparatı, şu e, yapışkanlı, bir tarafı yapışkanlı olan, şöyle göstereyim onu da size. Bir tarafı yapışkanlı, bir tarafı da cırtlı. Bu cırtlı kısmı kulaklığın arkasına gelecek şekilde şunu da içeri yapıştırdığınızda, bakın farkındaysanız zaten yapıştı. Buranın alt zeminine yapıştırabilirsiniz. Eğer çok büyükse veya içinde oyun oynadığını düşünüyorsanız, görebiliyorsanız. Benim bu kaskımda böyle bir durum olmadığı için o yapışkanı kullanmayacağım. Cırt cırtlı yapışkanı direkt yerine yerleştireceğim. Şöyle göstermeye çalışayım. İçine hafifçe yumuşak yumuşak bastırdığımda çok zarar vermeden zaten direkt yerine yerleşti ve ben hazırım diyor. Daha sonra hiç kablolarla uğraşmadan diğer tarafa geçiyorum. Uzun kablolu kulaklığın olduğu tarafa geçiyorum. Bunu da yerine doğru bir şekilde yerleştirmeye çalışıyorum. Farkındaysanız doğru olan yerde zaten kaskın içinde belirlenmiş. Şu sivri olan kısmı aşağıya gelecek şekilde kendisi direkt buraya yerleştirin diyor yani kaskın. Her kaskta bunu söylemeyebilir. Kablonun olan kısmı, kablo bağlantısının olduğu kısmı aşağıya gelecek şekilde yerleştirmeye özen gösterin. İki tarafı da yerleştirdikten sonra şu kabloların yerleşimi çok önemli. Kask içinde saklamak çok önemli. Öncelikle interkoma yakın olan şu adaptörün olduğu yeri saklayarak başlayabilirsiniz. İç kabukla dış kabuk arasında iteleyerek diyelim. Şu mikrofon adaptörünü itmiyoruz. Onu birazdan göstereceğim.
Bu işi yaparken acele etmeyin. Keyif alarak zevkle yapmaya çalışın. Bakın bütün kabloları itebileceğim, saklayabileceğim iç kabukla dış kabuk arasındaki mesafe zaten bana yeterli geliyor. Eğer bunları saklamazsanız mutlaka kafanıza baskı yapacaktır ve kask sizi rahatsız edecektir. O yüzden saklamak önemli bir konu. Daha sonra mikrofona geliyoruz. Mikrofon adaptörümüz boş. Her intercom cihazın içerisinde bir tane şu şekilde uzun bir mikrofon gelir. Bir tane de şu şekilde kısa bir mikrofon gelir. Sebebi uzun mikrofonlar yarım kasklarda ve çene açılır kasklarda kullanılır. Çeneyi açtığınızda kaskın çene kısmından yukarı çıkmasın diye özellikle. Eğer bunu kullanmak istiyorsanız kaskınız yarım veya çene açılırsa yine aynı şekilde yapışkanlı zemini var bakın. Aynı bunun ölçülerinde. Kaskınızın uygun bir yerine yapıştırıyorsunuz ve bunu kullanabilirsiniz. Ama kapalı bir kasksa zaten şu küçücük mikrofon kablosu alıyorsunuz, adaptörü bağlıyorsunuz ve şu bantla zeminine uygun bir yer buluyorsunuz. Kaskın içine yapıştırıyorsunuz ve mikrofonu ağzınıza yakın bir yerde konumlandırıyorsunuz. Bakın benim konumlandırdığım yer şurası. Bunu tekrar yapıştırmayayım. Daha önce yapıştırmıştım. Şuraya sabitledim. Daha sonra yine yapmamız gereken kablosunu saklamak olacak. İç kabukla dış kabuk arasına olabildiğince aşağılara doğru itmenizi tavsiye ederim. Çünkü birazdan iç pedi taktığımızda iç pedin yerlerine gelmemesi önemli kabloların. Elimle mümkün olduğunca içeriye doğru ittim. Kabloları mümkün olduğunca bu şekilde saklamaya çalıştım. Şimdi aslında her şeyimiz hazır. Gelelim tekrar iç pedi takmaya veya alt pedi diyelim buna. İç ped demeyelim tam olarak. Kaskın altında bulunan çıkardığımız pedi. Öncelikle arkadan başlıyoruz. Kabloları ezmemek adına, interkom kablolarını ezmemek, zarar vermemek adına hemen koyup hemen sıkıştırmamaya özen gösteriyoruz. Yavaş yavaş iterek, alıştıra alıştıra iterek yapmak çok önemli burada bakın. Çene pedini çıkarmamıştım. Çene pedinin altında olması önemli bunun. Hatta şu kabloyu, mikrofon kablosunu şuradaki boşluğa geçirdim. Bu şekilde içeri yerleştireceğim. Daha sonra burada tekrar saklayacağım çene pediyle arasında. Yavaş yavaş iterek, alıştıra alıştıra kablolara herhangi bir zarar gelmesin diye şu alttaki contaların altına doğru itmeye çalışıyorum. Baktınız çok sıkıştı. Çok zorlamanıza gerek yok. Zorlamadan, eğer zorlanıyorsa çıkarıp tekrar kabloyu kontrol etmenizde fayda var. Çünkü kablolara gelecek zarar interkomun başarısız olmasına sebep olacaktır. Evet, çene pedim de tamam ve artık interkomum hazır. Bundan sonra yapılacak olan işlem interkomunuzu açıp özellikle kitapçığının içerisinde interkomun tuşlarının, fonksiyonlarının ne işe yaradığını öğrenmek ve interkomunuzu kullanmaya başlamak olacaktır.
Işık hepimize fazla, geceyi böler.